Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Merhabalar. Merhabalar. Herkese merhaba. Görmüş olduğunuz gibi yine bir tarif videosuyla karşınızdayım. Siz beğenip beğenip, beğenip beğenip tariflerimi denerseniz ben de size böyle seve seve tariflerimi paylaşırım. Çok istiyorsunuz. Bugün ne pişirdin? Ne yapıyorsun? Ne yemek var? Günün menüsü ne? Bugünün menüsü ee, bugünün menüsü patates tabağında beşamel soslu tavuk. Ee, niye böyle tavuk? Alkış bekliyorum burada. Alkış. Kafama vurdum. Biraz da böyle başım ağrıyor aslında. Bir baygınlık geçirdim. Ah, patates alacağım derken aldım. Yukarıda tabii böyle biraz sığ bir yerde, düşük bir yerde. Fark etmedim. Küt vurdum, küt yere düştüm falan filan. Böyle bir şey geçti başımdan. Birazcık başım ağrıyor ama yapmak zorundayım yemek. Evet, günün menüsünü açıklıyorum ve hemen yapmak zorundayım. Akşam oluyor. Patates yatağında beşamel soslu tavuk, sote de diyebiliriz aslında ve makarna ve yoğurt ve e, şey mevsim yeşilliklerinden salata. Bugünün menüsü bu. Yanına bugün karpuz değil kavun keseceğim. Şimdi ben hızlı bir şekilde yemeğimi yapmaya başlıyorum. Neden hep bu saatlerde yemek yaptığımı da sorun olmuş. Ben gündüzden, öğlenden, akşam üzerinden falan yemek yapamıyorum. Çünkü e, ben taze yemek, yani taze dediğim hemen mesela Ender işte sekizde mi sofraya oturuyorsa dokuzda mı, o saatte fırından çıkmış olmalı, işte ocaktan indirmiş olmalıyım. O saatte makine ötmeli. Öyle şeylere biraz hassasiyetim var. Ee, bütün gün aslında istesem elli tane çeşit yaparım ama kesinlikle ben e, sevmiyorum. Taze yensin istiyorum. Bir daha ısıtma olmasın istiyorum. O yüzden bu saatlerde yemek yapıyorum. Şimdi malzemeleri sayacağım size. Patates yatağında beşamel soslu tavuk için malzemelerimiz tabii ki de tavuk. Tavuk sote için ben kemiksiz tavuk pirzola ve şu yeni çıkmış olan koniku, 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 koniku e, tavuğun sırt kısmında bulunan etten oluşan yepyeni bir lezzet diye böyle hazır doğranmış et. Onu kullanacağım. Karıştıracağım. Kemiksiz pirzola ile bu koniku'yu.
Niku da bu arada Japonca'da. Ya Japonca'da et demek. Ko niku, ko niku diyorum. Bu yüzden biraz e, Japon şeyle söylüyorum. Ko niku, ko niku diye. Niku yani. Neyse. Bunlar sote için malzemelerimiz: tavuk eti, bir adet orta boy soğan, benimki gibi soğanlarınız küçükse şöyle bir buçuk adet soğan, bir iki adet, bir buçuk adet domates ve çeşitli baharatlar, ne seviyorsanız. Tuz, karabiber, köri, biberiye, kekik, kimyon, kırmızı pul biber, kırmızı tatlı toz biber ya da hiç baharatsız. Siz ne seviyorsanız. Ben bugün ekleyecek olduklarım biberiye, tuz, karabiber, çok az kimyon, köri ekle, köri birazcık ekleyebilirim, bilmiyorum. Ya bütün baharatlardan eklerim herhalde. Ben baharat çok seviyorum. Patates, bir tane şöyle büyük patates, artık kalabalıksanız iki tane büyük patates, kişiyseniz de küçük bir patates. Bunlar çünkü halka halka kesilecek. Sote için salça ve birazcık da sıcak suya ihtiyacımız var. Patatesi soslamak için zeytinyağı ve baharat, işte tuz, karabiber ve kekik, biberiye kullanacağım. Birazcık da tatlı pul biber kullanacağım patates baharatında. Beşamel sos için de süt, un, tereyağı ve varsa eğer ceviz, muskat cevizi. Yoksa da önemli değil. Bu da çok güzel bir tat veriyor. Bunu rendeleyeceğim çok az beşamel sosun içerisine ve birazcık da tuz gerekiyor. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Her zamanki gibi fırınımızı alt üst ayarda iki yüz dereceye ayarlıyorum. Tepsiye yağlı kağıdımı serdim. Ben yağlı kağıt üzerinde yapacağım. Siz dilerseniz kapta kullanabilirsiniz. Yani şöyle borcamda da pişirebilirsiniz. Ya da direkt tepside yağlı kağıt olmadan da pişirebilirsiniz. Ben yağlı kağıt serdim. Şimdi patateslerimi doğrayacağım. Patatesleri şurasını da alayım. Soydum, yıkadım, yıkadım, soydum. Şöyle halka halka, ne çok kalın ne çok ince. Şurasını biraz eliyorum, ayrı koyacağım. Şöyle şu kalınlıkta, yani yaklaşık bir parmak kalınlığında kesiyorum. Şöyle birer parmak kalınlığında halka halka kesiyorum. Patatesler bu şekilde. Şöyle bir kabın içerisine zeytinyağı döküyorum. Ne kadar? Yarım çay bardağı kadar. Evet. Şimdi bunun içine birazcık tuz. Patates tuzu çok çeker. O yüzden ona göre, yani mesela bir tatlı kaşığı tuz yeterli gelecektir. Karabiber istediğiniz kadar, arzu ettiğiniz kadar. Sevmiyorsanız eleyebilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kırmızı tatlı toz biber. Şöyle bir iki çay kaşığı kadar kekik.
Ve biberiye. Bu biberiye rozmari de diyorlar. E, tavukla çok yakıştığı için. Ve bunu bir çatal yardımıyla karıştırıyorum. Evet. Şimdi patateslerimizi bunun içine batırıyoruz. Şöyle, şöyle yağlıyoruz. Sosa batırdıktan sonra çatal yardımıyla tepsimize diziyoruz. Bunu bütün patateslere uyguluyoruz.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney.
Şimdi patateslerimizi önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derece fırının orta rafında e, hafif böyle pişene kadar pişmeye bırakıyoruz. Yani bir fırının, e, herkesin fırının özelliğine göre değişir ama ne çok pişmiş ne de hiç pişmemiş. Yani orta kıvam pişene kadar, çatal batınca böyle hafif sert olana kadar pişiriyoruz. Patatesler pişene kadar boş durmuyoruz ve soğanlarımızı doğruyoruz. Soteyi ocakta yapacağız çünkü. Soğanlarımızı şu şekil, e, bir daha ortadan bölüyorum. Böyle böyle bakın. Şöyle piyazlık şekilde görebiliyor musunuz? Şöyle şu şekilde piyazlık şekilde doğruyorum. Şimdi soğanları doğradım. Ben wok tava kullanacağım. Siz istediğiniz tavada yapabilirsiniz. Şimdi ister çiçek yağı ister zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben çiçek yağı kullanacağım ve birazcık şöyle çiçek yağı gezdiriyorum tavaya. Ve soğanları içine atıyorum. Yine her zamanki gibi çok az tuz gezdiriyorum ki daha çabuk karamelize olsunlar diye ve karıştırıyorum. Soğanlarım hafif böyle kavrulurken ben şimdi tavukları doğramaya başlıyorum. Zaten bu koniku doğranmış, e, vaziyette hazır. Sadece şu kemiksiz pirzolaları hemen doğrayacağım. Ne çok büyük ne çok küçük. Orta boy doğrayacağım. İstiyorsanız şerit de doğrayabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet, şöyle bir sotelendi. Doğradım. Şimdi sırayla tavukları içine atıyorum. Gel bakalım. Şimdi tavuk etlerini soteleyeceğim.
Tavuklar sotelenirken domatesleri doğruyorum. Domatesleri de küp küp doğruyorum. Bu arada da Fox aşı oldu. Bugün korona aşısı oldu. Yavrum hiç sesi çıkmıyor. Yatıyor koltukta. Gel diyorum gelmiyor. Herayla Kobe geliyor. Gelmiyor böyle bebek bebek. Aşının hastası oldu yavrum. İnşallah hemen geçer. Böyle oluyor böyle arada. Aşı oldukları zaman çok normal ama ona da bakıyorum arada böyle seviyorum falan. Domates de bu şekilde küp küp doğradım. Salatam için kaşık getirdim. Yine göstereyim. Öncü. Ee, bu arada ne diyecektim ben ya? Ha, kettle'a su koydum. Birazcık sıcak suya ihtiyacımız var. Eğer bu yemeği yapacaksanız e, kettle'a suyu koyun. Bir yandan da şimdi şeyin beşamel sosun da malzemelerini getireyim. Bu da beşamel sos için kullanacağım tava. Suyunu saldı tavuklar. Birazcık daha ben e, kızarmasını, sotelenmesini bekliyorum. Daha sonra domatesi ekleyeceğim. Şimdi beşamel soslu yapacağım. Üzerine kaşar peyniri koyacaktım. Kalmamış. Ben şöyle Trabzon uzayan telli peynirinden kullanacağım. Bu siz de ister kaşar peyniri, ister telleme peyniri veya peynirsiz yapabilirsiniz. Bir bakayım. Çok güzel oldu. Suyunu salıp çektikten sonra domatesini ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi şuraya da tezgahımı hazırlayayım. Beşamel sos pişireceğim orada. Beşamel sos için bir çorba kaşığı kadar tereyağını koydum. Altı açık değil şu anda. Bir çorba kaşığı kadar da un lazım. Unumu da alayım. Evet, patatesler de kokmaya başladı. Şu anda patatesler bir on dakikadır, on dakika olmak üzere fırındalar. iki yüz derecede. Evet. Domatesler de böyle saldı kendini. Bu şekilde olduktan sonra şöyle bir çorba kaşığı domates salçası ekliyorum. Ve ekledikten sonra baharatlarını ekliyorum. Birazcık tuz, birazcık karabiber, Çok az hemen patates de dolduğu için biberiye. Yine çok az kekik, kırmızı pul biber. Onu bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Ee, birazcık kimyon. Kimyon da koymak istiyorum bugün. Tam böyle bol baharatlı bir yemek olsun. Ve çok az da köri. Ups, tamam. Ups. Şimdi şunları karıştırıyorum bir güzel. Ve sıcak suyu ekliyorum. Altını kısacağım. Şimdi sıcak suyu çok az, böyle bir çay bardağı kadar sıcak su. Evet, şu şekil ekledim. Yani hatta böyle birazcık bir çay bardağı kadar altını şöyle düşük ocağa alıyorum. Altını kısıyorum. Orada birazcık sosunun çekmesini bekliyorum. Beşamel sosu için altını açıyorum. Açtım. Yağın erimesini bekliyorum. Evet, yağ eridi. Bir çorba kaşığı tepeleme yalnız. Şöyle bir çorba kaşığı un ilave ediyorum ve kavuruyorum. O unun kokusu çıkması lazım. Şöyle hafif rengi değişmeye başladı. Bakayım şöyle görüyor musunuz? Neyse açayım ışığı. Şöyle rengi çıktıktan sonra bir bardak sütü yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekliyoruz. Karıştırıyorum. Hepsini ekliyorum ve karıştırıyorum. Şu topaklarını açana kadar karıştırıyoruz. Hem topakları açılacak hem de muhallebi gibi olacak, pişecek. Şimdi böyle pişiriyorum. Karıştıra karıştıra. Bu şekilde kaynadığı zaman altını kısıyorum. Kısıyoruz ve birazcık muskat rendeliyorum içine ki renk ve koku versin diye. Hemen birazcık rendeledim. Daha sonra tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz yeterli olacaktır. Peynir tuzluysa üzerine kullanacağınız çok az tuz koyun ve karıştırıyorum. Evet. Beşamel sosum da hazır.
Birazcık koyu kıvamlı olması gerekiyor. Dökülmemesi, taşmaması için. Bu da çok güzel oldu. Bu da hazır. Bunun da altını kapatıyorum. Yemeğim de hazır. Şimdi sıra geldi parçaları birleştirmeye. yirmi dakikadır fırında olan patatesleri çıkardım. Şimdi onun üzerine, fırını kapatmıyoruz bu arada. Fırınımız açık. Çünkü bu tekrar fırına girecek. Şimdi bunların üzerine şöyle birer kaşık, ikişer kaşık yemeğimizden koyuyoruz. Şu şekilde. Beşamel sosumuza geldi sıra. Onu da böyle birer ikişer kaşık sotenin üzerine döküyorum. Şu şekilde. Eğer beşamel sos çok katı olursa sütle açabilirsiniz. Beşamel sosu da koyduktan sonra peynire geldi sıra. Ben dediğim gibi telleme peynir kullanacağım. Şöyle birer parça birer parça üzerlerine telleme peyniri. Kaşar peynirim kalmadığı için bunu kullanıyorum. Tekrar söyleyeyim. Parçaları birleştirdim. Şimdi fırına veriyorum ve üzeri kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. Bunlar pişerken salatamı yapacağım. Makarnadan vazgeçtik. Ender istemedi. Dedi ki salata, yoğurt, tavuk, patates hı hı, muhteşem olur dedi. Ben de tamam dedim. Hemen şimdi şöyle bir mevsim salatası, evde ne varsa havuçtur, işte domatesdir, biberdir vesaire, soğandır doğrayıp şöyle güzel bir mevsim salatası yapacağım. Daha sonra görüşürüz. Şöyle sofrayı hazırladım. Hemen bir salata yaptım. Anneanne turşusu. Şimdi tepsiyi çıkartacağım için şöyle yerini hazırladım. Ve yemeğimi çıkartıyorum. Tam tamına yemeğim on beş dakika on sekiz saniyede kızardı. Böyle oldu. Sizin için süre açmıştım. Şimdi servise geçiyorum. Şöyle. Şu şekilde. Şu düşenleri de alacağım. Evet. Şimdi tabağın etrafına şu şekilde karabiber. Bitti. Al canım.
Teşekkür ederim.
Up on the housetop, reindeer paws.
Out jumps good old Santa Claus, down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click.
Herkese merhaba. Bildiğim merhaba. Herkese merhaba. Yarın Söke yolcusuyuz. Tüm aile Söke'ye gidiyoruz. Çocukların çarşaflarını yıkadım, bavullarını hazırladım. İşte oyuncakları, günlük çiğneme tabletleri, vitaminleri, mamaları vesaire onlar hazır. Ender'in bavulu hazır. Benimki hazır değil. Çünkü birazcık işlerim var. Nedir bu işler? Anneme birazcık böğürtlen toplayacağım. Çok seviyor çünkü. Nektarin toplayacağım. Daha sonra çocukların şiltelerini hazırlayacağım. Arabaya akşamdan yerleştireceğim. Emniyet kemerlerini takacağım ki sabah erken çıkacağımız için onlarla vakit kaybetmeyelim diye. Daha sonra da kendi bavulumu böyle hiçbir iş kalmadığı için rahat rahat hazırlayacağım. Zaten bayram süresinde, bayram üç gün, üç gün, dört gün falan kalacağız. Belki bir ihtimal beş günde kalabiliriz ama kesinleşmiş bir şey yok. Bu yüzden çok bir şey almayacağım öyle yanıma. Şimdi önemli olan esas e, çocukların mamaları, tarakları, yatakları vesaire. Onlar tamam, su kapları. Onlar tamam olduğuna göre ben çok da önemli değil. Annemin evinde ne varsa da giyerim. Şimdi şunları böyle birazcık toplamak istiyorum. Annem bunları seviyor. Tatsın istiyorum, yesin istiyorum. Şöyle birazcık toplayayım. Bir tatsınlar bakalım bizim bahçenin böğürtlenlerini.
Ha la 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 la. Ha la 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 le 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 le.
Kobe hoş geldin. Kobe de geldi, Hera da geldi, Fox da geldi. Şöyle iki üç avuç kadar topladım. Olanlar şöyle. Bunları götüreceğim. Şimdi bunun kapağını kapatıp buzdolabına koyacağım. Yarın sabah çıkarken alacağız. <laughs> Unutmaz, unutmayız inşallah. Alarm kuracağım bununla alakalı. Şimdi birazcık da nektarin toplayacağım. Evet, nektarin ağacımız. Nektarin de bayağı var. Bakalım. Nektarinlerimiz de bunlar. Şöyle. Evet.
Ender arabayı içeri aldı. Ender'in arabasıyla gidiyoruz. Çünkü onun arabası büyük ve geniş.
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Şilteleri sereceğiz.
Vereceğiz.
Çocukların. Şöyle bir selenin içine koydum. Emniyet kemerleri, tasmaları vesaire, onları yerleştireceğiz ki sabah daha önce de söylediğim gibi çok böyle kaybımız olmasın. Direkt onları arabaya bindirip kemer... Ay aşağıdaymış. Yoruldum. Kemerleri takıp şey yapalım. Şilte falan sildim. Kendi arabamın içini süpürdüm. Ve yoruldum. Hadi bize kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Arkadan başlayalım. Açsana kapısını.
Tamam hadi.
Haydi bakalım. Yallah. Sen orada dur, ben buradan vereyim. Şimdi arkadan başlıyoruz. Şilte de şöyle, daha önce görmüşsünüzdür. Tabii gözüküyor mu bilmiyorum. Yarın yolda da görürsünüz. Şöyle üç adet kemer. Bu Kobe'nin pembe. Burası kemer tokasına geçiyor. Burası da göğüs tasmasına geçiyor. Siyah Hera'nın. Şöyle. Hera'nınki büyük başlar için. <laughs> büyük büyük ırklar için e, çok daha kalın aslında şey çocuklarınkine göre. Hepsinin kilosuna, yaşına, boyuna, türüne, ırkına, cinsine uygun. <laughs> Bu mavi de Fox'un. O da böyle. Genel özellikleri hepsinin tokası var ve kemer yerleri var. Kobe, yarın gideceğiz, yarın. Hadi gel. Şimdi mi gitmek istiyorsun? He? Şimdi mi gitmek istiyorsun? Ama yarın gideceğiz. Ee, hazırladık şöyle. Bu arka taraf. Kemerler takıldı. Bu da ön taraf. Kobe önde gidecek ama inmiyor. İyi hadi istediğin zaman gel o zaman, tamam mı çocuğum? Hadi gel. Gel kızım. Yarın sabah gideceğiz. Şimdi gidemeyiz. İşleri bitirdik. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Ha la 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 le le le. Ha la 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 le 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 le.